Bir manzara fotoğrafçısı olarak şu andan çok keyif aldığımı söyleyebilirim. Bu videoda sizlere panorama fotoğrafın nasıl çekildiğini uygulamalı göstereceğiz arkadaşlar. Sonra da bilgisayarda düzenleyeceğiz. Merhaba sevgili fotoğraf severler. Kamera önünde ben Samet Güler ve kamera arkasında Serap Caymaz. Çok geniş açılı objektifler bile bazen yeterli gelmeyebiliyor. Estetik binalar, şelaleler, ağaç kümesi gibi birçok objeyi kadrajımızın dışında bırakmak zorunda kalabiliyoruz. Panorama çekim tekniği bu yüzden tercih ediliyor. Panorama çekimde dikkat etmemiz gereken en önemli şey aynı yatay düzlemde ve zeminde çekmemiz gerektiğidir. O yüzden tripodla çekmek ve tripod kafası oynar başlıklıysa sadece başlığı döndürmek en garantili yoldur. Tripodunuz yoksa elle de çekebilirsiniz. İkisini de göstereceğiz. Panorama çekimin püf noktası makinenizi dik tutarak yan yana kareler almanızdır. Yatayda çekebilirsiniz ama gökyüzünün derinliği ve yüksekliğini kesmiş olursunuz. Dik kadrajlar gökyüzünde dahil etmenizi sağlayacaktır. Elle çektiğinizde yatay düzlemin bozulmaması için baş parmağınızdan yardım alabilirsiniz. Önemli olan ayak pozisyonunuzu değiştirmeden sadece belinizi döndürmenizdir. Panorama çekerken genelde pozlama değerlerinde sorun yaşanır. Her dik kadraj aynı ışık parlaklığını vermeyebilir. Tripodla çektiğinizde ve makinenizin LCD ekranına baktığınızda pozlama değerleriyle rahatça oynayabilirsiniz. Elle çektiğinizde ise pozlama değerlerini vizörden görebileceğiniz ışık ölçer cetvelinden kontrol edebilirsiniz. Elle çekerken de LCD ekranını açabilirsiniz bu arada. Sadece titreme olmaması için çok daha hassas davranmanız gerekir. Peki pozlama sorununu nasıl çözebiliriz? Birinci yöntem. Çekim modumuzu diyafram öncelikli moda getirip diyafram değerlerimizi girelim. Bu mod enstantaneyi otomatik veriyor biliyorsunuz. İşte bu enstantane değerinin ortalamasından yola çıkabilir. Manuel çekim modunda her kadrajımızı bu değerle çekebiliriz. İkinci yöntem. Manuel çekim modunda LCD ekranından pozlama değerlerimize bakıp her kadrajı ayrı ayrı düzenleyebiliriz. Burada diyafram ve ISO değerlerinin sabit kalmasına dikkat ediyor. Sadece enstantane değerleriyle oynuyoruz. Nasıl yaptığımızı gösterelim. Birinci yöntemde her kadrajı ayrı ayrı çekelim. Sonra hepsinin enstantane değerine bakalım ve ortalamasını alalım. Diyafram ve ISO değerlerimiz sabit kalıyor. Bu arada çok fazla rüzgar olduğu için bufu kafama geçirmek zorunda kaldım. Devam edelim. İkinci yöntemde pozlamayı pozometre yardımıyla her kadraj için ayrı ayrı düzenleyelim ve enstantane değerine odaklanalım. Karşılaşacağınız diğer bir sorun beyaz dengesinde olabilir. Bunu da genelde renk hakimiyetini sağlayan bir Kelvin değeri seçerek çözüyorlar. Ama ben şimdiye kadar otomatik beyaz dengesinde çektim. Bir sorun da yaşamadım. Makine otomatik beyaz dengesi ayarındayken her kare için beyaz dengesini otomatik verir ve bu her karede değişebilir. Kareleri birleştirince de hoş görünmeyebilir. O yüzden Kelvin değerini seçmeniz önerilir. Geçtiğimiz hafta size Camera Raw programında beyaz ayarını nasıl düzeltebileceğinizi göstermiştik. Otomatik beyaz dengesini çektiğinizde beyaz dengesi tonlarında farklılık olursa kadrajı Camera Raw'da düzeltebilirsiniz. İki yöntemi de deneyin.
5 karede çekebilirsiniz, 8'de. Sadece şunu unutmayın. Birkaç kareyi birleştirdiğiniz için tek fotoğrafa dönüştüreceğiniz panoramanızın çözünürlüğü bayağı yüksek olacaktır. Bu bir avantaj. Panoramanız yatay olarak çok geniş çıkarsa rahatlıkla kesebilirsiniz. Ya da kompozisyonu daha etkili hale getirmek isterseniz yine de croplayabilirsiniz. İlk kadrajdan önce ve son kadrajdan sonra elinizin veya herhangi bir objenin fotoğrafını çektiğinizde fotoğrafın hangi fotoğrafla başlayıp hangisiyle bittiğini rahatlıkla anlayabilirsiniz. Panorama fotoğraf çekeceğimiz için geniş açı lensle çekmemize gerek yok. Kit lensle de çekebilirsiniz. 50 mm odak uzaklığında olan bir lensle de. Geniş açıyla çekilmez mi? Elbette çekilir. Üstelik kare sayınızda daha da azalma olur. İkisini de deneyin. Bu fotoğrafı RAW formatta çekmeyi tercih edeceğiz arkadaşlar. Beyaz dengesi, keskinlik, renk doygunluğu gibi bileşenlere müdahale etmemize izin verir çünkü. Çekerken acele etmeyin. Yoksa bazı kareler bulanık çıkabilir. Netleme sesini duyduktan sonra denklenşöre bastık. Sırada Photoshop programında bu kareleri birleştirip panorama fotoğraflarımızı oluşturmak var. Tekrardan herkese merhaba. Stüdyomuza geldik arkadaşlar. Fotoğraflarımızı bilgisayarımıza attık ve panorama fotoğrafı nasıl oluşturulur onu göstereceğiz kısaca. İki seçenek var. Birincisi çektiğimiz RAW formattaki fotoğrafları direkt birleştirmek. Yani direkt panorama yapmak. İkincisi RAW formattaki fotoğrafları teker teker işleyip, ki bu benim tercih ettiğim, JPEG formata çevirip ondan sonra birleştirmek. Neden ikincisini tercih ediyorum? Çünkü fotoğrafı çekerken gölgelerde veya pozlama değerlerinde değişkenlikler olabiliyor. Ben bunları RAW formatta işleyince giderebiliyorum. JPEG formatta birleştirince daha güzel bir fotoğraf çıkıyor ortaya. İsterseniz şimdi birincisini uygulamalı olarak gösterelim. Sonra da ikincisini gösterelim. Hadi bakalım. İsterseniz lafı uzatmadan hemen birleştirme olayımıza geçelim. Birinci seçenek neydi? RAW formatlarımızı direkt panorama yapmak. Hemen şuradan New seçeneğinden, File seçeneğinden arkadaşlar direkt Automate altında Photomerge seçeneği var. Ona tıklıyorum. Böyle bir kutucuk çıkıyor karşımıza. Yanında Browse sekmesi var arkadaşlar. Onu tıklıyorum. Oradan karşıma birleştireceğim fotoğraflar çıkıyor gördüğünüz gibi. Ctrl A yaparak hepsini seçebiliyorum.
Şöyle de seçebiliyorum arkadaşlar seçerekten. OK yapıyorum ve seçtiğim fotoğraflar direkt klasörümün içine geliyor. Evet, en önemli olayı anlatıyorum arkadaşlar şu anda size. OK diyebilirim ve birleştirme olayına geçebilir. Fakat aşağıda işaretlemediğimiz kutucuklar var. Bunları işaretliyoruz. Peki bunlar neler? Bir tanesi kenardaki fotoğraf çektiğimiz zaman köşelerdeki karanlıkları alıyor. Bu çok önemli. Photoshop'un böyle bir özelliği var. İkincisi geometrik hatalar yapabiliyoruz fotoğraf çekerken. Onları düzeltebiliyor. Üçüncü seçenek de arkadaşlar bazen boşluklar oluşabiliyor. Photoshop bunları kendisi fotoğrafa uygun olarak doldurabiliyor fotoğraftaki boşlukları, ufak tefek boşlukları. Bunu da seçiyorum. Hepsi bu kadar. Sonra OK'ye basıyorum ve fotoğrafımız direkt birleştirmeye geçiyor. Biraz uzun sürebilir. Çünkü çok yüksek RAW formatta çözünürlükler çok yüksek. Birleştirme de uzun sürebilir. O yüzden biraz bekleyeceğiz. Sonra da sonucu göreceğiz. Evet, fotoğrafımız birleşti arkadaşlar. Panorama fotoğrafımız oluştu. İsterseniz şimdi oluşan bu fotoğrafımıza birkaç müdahalede bulunalım. Mesela bir direk var. Direği silelim. Bu kişiye özel istekler. Keskinleştirelim. Saturation'ını arttıralım. Birazcık gölgeleri açalım. Sonra da fotoğrafımız bitmiş olsun. Birazcık gölgesini açıyorum. Highlights'ını kısıyorum. Gölgelerini açabiliyorum tekrardan. Biraz saturation veriyorum. Fotoğrafımda istenmeyen görüntüleri silebilirim biliyorsunuz arkadaşlar. Estetik görünmeyen görüntüleri. Şimdi de isterseniz ikinci seçeneğe bakalım. Yani benim tercih ettiğim, benim uyguladığım. Ben genelde bunu tercih ediyorum. Fotoğraflarımızı teker teker RAW formatta işleyeceğiz arkadaşlar. Camera RAW formatında. Fotoğraflarımı seçtim ve Camera RAW formatında açıldı. Teker teker fotoğraflarıma bakıyorum. Pozlama değerlerine bakıyorum. Birinci fotoğrafım biraz karanlık arkadaşlar. Buradan açıyorum. İkinci fotoğrafıma bakıyorum. İkinci fotoğrafımda biraz karanlık var. Gökyüzünde parlaklık var. Onu alıyorum. Üçüncü fotoğrafıma bakıyorum. Yine birazcık karanlık. Dördüncü fotoğrafıma bakıyorum. Yine onlara nazaran karanlık. Eğer ki ufuk çizgisinde bir yamukluk varsa onu düzeltiyorum. Bu fotoğrafın birleştirildiği zaman daha düzgün çıkmasını sağlıyor. Üçüncü fotoğrafıma bakıyorum. Yine bir Kadraj yamukluğu var ufuk çizgisinde. Onu düzeltiyorum. Bunları niçin yapıyorum? Bunları fotoğrafın birleştirdiği zaman daha güzel çıkıyor. Daha kaliteli çıkıyor. Yani direkt çektiğim gibi değil de işlenmiş şekilde fotoğraflarım çıkmış oluyor. Evet, gördüğünüz gibi. Ve tekrardan bakıyorum. Renklerinde solukluk varsa renklerini ayarlıyorum. Saturation'ı açabiliyorum. Gökyüzündeki gölgeleri açabiliyorum. Keskinlik verebiliyorum arkadaşlar. Bu işlemleri teker teker uyguluyorum. Evet, şöyle yüzeysel ben size gösteriyorum. Aslında daha fazla uygulamada yapabiliyorum bazen. Ama önemli olan sekmelerle şu anda sizlere göstermek için ilerliyorum. Gördüğünüz gibi gökyüzündeki keskinlikleri arttırdım. Renk verdim hepsine. Gökyüzündeki maviliğini arttırmak istiyorsam tekrardan maviliği kısabiliyorum. Gördüğünüz gibi okeyleyebiliriz. Evet, hepsini seçiyorum ve JPEG formatında açılması için Photoshop'uma atıyorum arkadaşlar. Sonra da tekrardan birleştirip bakalım ne çıkacak karşımıza, görelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, fotoğraflarımız JPEG olarak Photoshop programımızın içine atıldı. Şimdi ben bunları ne yapacağım? Teker teker JPEG formatta kaydedeceğim. Hepsini gördüğünüz gibi. Ve sonra bunları kaydettiklerimi, işlenmiş şekilde olanları birleştireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi JPEG olarak kaydettik fotoğraflarımızı ve hepsini tekrardan birleştirme aşamasına geçebiliriz. Yine file dosyasından aşağıda Automate dosyası, alt tarafta Photo Merge dosyasını seçiyoruz ve karşımıza yine tekrardan böyle bir kutucuk çıkıyor. Browse seçeneğinden burada All Formats yazıyor. Bunu JPEG olanları seçmek için JPEG seçeneğine dokunuyorum. Gördüğünüz gibi sadece JPEG'ler kalıyor. Bunları yine Ctrl A veya seçerekten seçebiliyoruz. Ben Ctrl A diyorum. Tekrardan hepsini seçiyor. OK diyoruz. Aşağıdaki kutucukları tıklamayı unutmuyorduk. Biliyorsunuz ne içinde? Gölgeleri alabilmek için, geometriyi düzeltebilmek için, öteki yine fotoğrafımızda boşlukları doldurması için tıklıyorum ve OK diyorum. Ve fotoğrafımızı birleştirmesi için zaman ayırıyoruz. Tekrardan birleştirecek. Bakalım ortaya ne çıkacak. Evet arkadaşlar, fotoğrafımız birleşti. Son hali bu. Şimdi size Panorama fotoğrafı ile tek kare fotoğrafın arasındaki farkı göstereyim bir de. Panorama fotoğrafın ne kadar etkili olduğunu görün. Bu tek kare çekilmiş bir fotoğraf. Bu panorama çekilmiş bir fotoğraf. Aslında geniş açı lense ihtiyaç duyulmadığını bazı zamanlarda tek kare kit lensle de birlikte tek kare çekilebileceğini görebiliyorsunuz. Gayet güzel. Ben tabii fotoğrafımızda yine bazı detayları, direği sildim. Uygunsuz kişileri sildim. Fotoğrafımızda çöp tenekelerini sildim. Detaylı kamera raw işlemek istiyorsanız bununla alakalı da bir video çektik. Yukarıda tahminen geçecek onun linki. Onu da tıklayarak detaylı RAW işleme düzenleme programını nasıl kullanabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Çok güzel bir eğitim videosu oldu. Umarım katkı sağlamışızdır. Görüşmek dileğiyle diyelim. Oluşturmak istediğiniz kompozisyonunuzda objektifinizin açısı yetmediğinde panorama kurtarıcınız olur. Uzun yürüyüşlerde hacimli lensler taşımak zorunda kalmaz, tek lensle fotoğraflarınızı çekebilirsiniz. Bilindik ve herkesin çekebileceği kadrajlardan daha farklı kompozisyonlarla evinize dönersiniz. Birkaç kareden oluştuğu için çözünürlüğü çok yüksek olur ve baskıda avantaj sağlar. Panorama fotoğrafları çok değerli hediye alternatifleri arasındadır. Ne hediye alsam acaba derdinden kurtulursunuz. Her kadraj panorama tekniğiyle çekilmez. Çok geniş açıda çekmek bazen kompozisyonu öldürebilir. Bu konuda terbiye edilmiş bir göze ve tecrübeye ihtiyaç var. Panoramanın yanında aynı konuyu normal açılarda da çekmeyi unutmayın. Paylaşımlarımızı genelde sosyal medyada yapıyoruz ve akıllı telefonlarımızdan görüntülüyoruz. Kare sayısı çok olan aşırı uzunlukta yatay bir fotoğraf bu yüzden avantajlı olmayabilir. Netlemeye maksimum seviyede dikkat etmeniz gerekir. Birinci kare net, ortadaki kare netsiz çıkarsa o fotoğraf kullanılamaz. Az önce vurguladığımız gibi her karenin pozlama değerlerini ve beyaz dengesini mutlaka kontrol edin. Genelde en büyük sorunu bu alanlarda yaşarız. Size gezilerimizden elde ettiğimiz iki fotoğraf daha gösterelim. Sonra da videomuzu bitirelim.
Geldik bir videonun daha sonuna. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlar bölümündeki sorumuzu cevaplamayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Ücretsiz eğitim videolarımızı izlemek için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.